Merhaba, Gravel Diggers kanalına hoş geldiniz. Ben Tubi. <laughs>
Evet. Uzak Ride December Classic 4 Aralık 2021. Yağmurlu bir gün. Sürüş iptal olmadı. Zaten olmasın. Darlık civarındayız şu anda. Bakalım, güzel gidiyor. Yağmur durdu, yerler ıslak. Çamurluk takmıştım.
Arkadaşlar 300 diye çıktım. Biz kızlarla 200 yapacağız. Ama her an vazgeçebilirler gibi duruyor. Grupta kulisler başladı. Abi yağmur artarsa döner miyiz falan filan. Öyle. Buğra'dan da aynı performansı bekliyoruz.
Bak. Buralar hep böyle uzak ride. Yasin, sürüş kısa biter mi?
Allah bilir.
İleride bulutlar dağılıyor. Kalkışma olur mu?
Kısmet. Yakışır mı bize ha? Yakışır mı? Ha? Sanki sakın iptal etme. Paris Roubaix ruhunu yaşayalım diyen adam.
Hayır, ben sormadım ki, Kaya Başkan sordu.
Hayır, onu yaşayalım bak, burada yaşıyoruz. Sıkıntı yok.
Kaya Başkan test ediyor şimdi. Bakıyor kim zayıf. Kimin karakteri zayıf. Onu ortaya çıkarmaya çalışıyor. Sonra yokuşlarda onu bırakacak. Bu bakkalda yağmurlu tutacağımı biliyorum.
İşte Özcan gelmeyince böyle YouTuber'lara piyasa kaldı.
Aynen. <laughs>
300 takipçimin sorumluluğu var üzerimde.
Evet. Bu arada düzenli paylaşım yapıyorsunuz.
Şartlar çok çetin. Bu mental bir mücadele. Ne olacak bilmiyorum. İleride yol nasıl bilmiyorum.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Az önce tanıştık. Benim için desteğe gelmişler. Sağ olsunlar. Instagram'dan takip ediyorlarmış Gravel Diggers. Uzak Ride Podcast'in hostlarından Alper Kerpiççi var.
Merhaba. Güzel sandık değil mi?
Abi senin omuzlar falan full çamur olmuş ya. Şuna baksana.
Abi ben drama olsun diye biraz daha böyle çamurlara girenlerin böyle tekerini tuttum.
Paris-Roubaix zantınız galiba.
Kendimizce. Şile Rube. O şeyden de ama soğuktan da.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Ya siz birazdan şey yapacağız. Bir 15-20 dakika, yarım saat sonra. Bayağı yalnız çok acayip şeyler çıktı abi.
Burası güzel ya.
Çok acayip şeyler çıktı.
Özellikle dedim zaten burası daha bir şey olur diye.
Abi
Bir de nerede olurdu mesela şey, yeni köy yolunda bir şeyler çıkardı.
Yasin uzuna mı geliyorsun kısaya mı geliyorsun?
Bir de şey çok iyi abi. Ekipman çok iyi yani.
Güzel güzel. 72 olmaz.
Abi arkayı bir uçuruyorsun abi. Manyak şeyler çıkıyor yani.
Siz? Abi uzuna mı kısaya mı?
Abi biz niyet ettik, niyet ettik.
<laughs> Elledik. Ben o zaman iki jelibon daha atayım ya.
Elinize sağlık ya, teşekkür ederiz.
De.
Abi Ekrem sattı.
Abi Ekrem.
Çorba içmeye gitti. Tekede çorba içecekmiş.
Ha, çorap var mı abi?
Verdim.
Ha bak verdim.
Ustam December Classic ne oldu ya?
İşte bu December Classic bu. Yay burcu klasiği.
<laughs> Rotayı kısalttık. 300 rotasından döndük. Şu an 200 rotasına bağladık.
Arkadaşlar 300 diye çıktı. Her an vazgeçebilirler gibi duruyor.
Güzel gidiyor. Arada bayağı yağmura yakalandık. Herhalde benim eve gidişimle 200 civarında yine sürmüş olacağım bu havada. 140. kilometredeyim. Yasinlerden ayrıldım. Eve yaklaşık 60 kilometre bir yolum var. Her türlü 200 kilometre binmiş olacağım. İnanılmaz kafa rüzgarı var. Yağmur çok şiddetlendi. Bakalım. Eve varmaya çalışıyoruz. Yağmur şiddeti inanılmaz arttırdı. 185. kilometrede eve geldim. Daha da uzatmadım. Bu sürüşün sonuna geldik. Sonraki sürüşlerde görüşmek üzere.